Tarlalar güvercinlikte.
Merkez üssü Elbistan olan yedi nokta altı büyüklüğündeki depremin binalar kadar da doğaya ve arazilere verdiği zararlarla ilgili her gün farklı bir detay ortaya çıkıyor.
Bak her taraf kuru. Tarlanın içinden su fışkırmış.
İlçeyi adeta yerle bir eden ve asrın felaketi olarak nitelenen deprem sonrasında ilçeye bağlı Güvercinlik ve Kara Elbistan mahallelerinde arazilerde derin yarıklar oluştu. Yüzeye vuran sular tarlaları çamur deryasına çevirdi.
Şöyle gidiyor.
Fay hattı oldukça derin yarıklar oluşturdu. Çatlaklardan fışkıran sularınsa geri çekildiği yarıkların etrafındaki çamurlardan anlaşılıyor.
Gördüğünüz gibi bak her taraf kuru.
Arazileri dolaşan vatandaşlarsa karşılaştıkları bu manzara karşısında şaşkınlıklarını ve endişelerini gizleyemiyor.
Kum, kumla birlikte şöyle bakın.